Merhabalar, Armed Güzellik Soğanlık Şubesi'nden ben Seher Erdoğan. Sizlere bugün cilt bakımı ile ilgili bilgilendirme sağlayacağım. Cildimiz kendini on beş ila yirmi sekiz günde bir yenilemektedir. Bu yeniliği yaparken hücre yenilenmesi sırasında cilt tabakasındaki ölü deri dışarı atılım sağlamaktadır. Bu atılım sonucunda bütün ölü deriler aynı oranda kendini dışarıya atamadığı için sıcak, soğuk, kirli hava ve ışıkla birlikte bu ölü deri bir araya geldiği zaman siyah nokta ve sivilce oluşumunu tetiklemektedir. Biz bunun önüne geçebilmek adına ortalama yirmi bir günde bir yaptığımız medikal cilt bakımlarıyla ozon ve buharla birlikte doku yüzeyini yumuşatarak, gözenekleri açarak derinlemesine bir gözenek temizliği sağlıyoruz. Bunun ardından temizlediğimiz gözeneklerin sıkılaşabilmesi adına scrubber, high frekans, lifting gibi uygulamaları hemen ardından gerçekleştiriyoruz. Bu işlemler sıktığımız, temizlediğimiz, tamamen boşalan gözeneklerimizin sıkılaşıp tekrar bu problemi bize yaratmaması için yaptığımız uygulamalardır. Bunun ardından temizlenen cilde uyguladığımız vitamin ve ampuller parmak uçlarımızın yardımıyla yukarıya doğru masaj yaptığımızda hem kan dolaşımımızı hızlandırır hem de doku altı kaslarımızı harekete geçirdiği için doku yüzeyindeki ince kırışıklıkları açılmasını sağlar. yirmi bir günde yaptığınız medikal cilt bakımları hem size daha parlak, temiz hem de daha şık bir cilde ulaşmanıza yardımcı olacaktır.